Evet, herkese günaydın. Bugün ayçiçek ekimini yapacağız sizlerle beraber. Sabah böyle bir video çekeyim başlayayım dedim. Şimdi motorun deposu bomboş. <laughs> Öncelikle mazotunu dolduracağız traktörün. Sonrasında artık tarlaya gideceğiz ve ayçiçek ekimine başlayacağız. Evet arkadaşlar, hortumu taktıktan sonra ikisini de içine koyduktan sonra şuna üflesek direkt ona gidiyor zaten. Bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Şöyle. Bakın yaklaş. Bakın gidiyor. Evet arkadaşlar, hazır babamın yanından inmişken size şöyle bir ayçiçeğin serüveninden bahsedeyim. Tarlayı nasıl işliyoruz, neler yapıyoruz, nasıl zamanlarda hangi işlemlerden geçiriyoruz. Şimdi önce yani biz dönüşümlü olarak buğday ve ayçiçek ekiyoruz. Buğdaydan sonra tarlayı biz geç sürüm yapıyoruz. Çünkü hem otlanma tam otlar çıktıktan sonra geç sürüm yapınca otlar bitiyor. Mazottan tasarruf yapmış oluyoruz bir nevi. Tarlayı sürdükten sonra bayağı bir kurumasını bekliyoruz. Otlar kuruyor vesaire. Tarlayı işlemeye yakın, yani birkaç gün önceden tarlayı biz aysan çektik. Aysan çektikten sonra tırmanı çekip biz tarlayı direkt ekiyoruz. Ama bu sene biz aysan çektikten sonra bir yağmur yağdı. Yağmurdan sonra tekrar aysan çekmek zorunda kaldık. Aysan çektikten sonra tırmığı çektik ve tarlamız hazır bir durumda. Artık ekime başladık. Evet arkadaşlar, ayçiçek ekimi havalı mibzerle yapılıyor. İki sıranın arası yaklaşık 70 santim olması gerekiyor. 65 santim, yani yaklaşık olarak dediğim gibi 70 santim, 65 santim ve daha az bir mesafede olabiliyor. İki tane tohumun arası yaklaşık 15-25 santim arası olabiliyormuş. Bunu 30 yapan da var. Tabii tamamen tercihe göre değişiyor. Tavlı bölgelerde yani derinliği, tohumun atılma derinliği 3-4 santime kadar iniyor. Yani 5-6 santim eken de oluyormuş tabii.
Dönümüne ne kadar tohum gidiyor da diyecek olursanız da yani tohumun iriliğine göre değişiyor tabii ki ama yaklaşık bir dönüme 400-500 civarı gram civarı, 400-500 gram civarı bir tohum gidiyor arkadaşlar. Biz ayçiçek için taban gübresini 20 kilo atıyoruz. Eğer %100 verim almak istiyorsanız ve ayçiçeğini sulamak istiyorsanız da size şöyle anlatabilirim. Toplamda 3 defa sulamanız gerekiyor. Ayçiçeği 45-50 santime geldiğinde bir kere sulanır. Tabla teşkil ettiğinde bir kere sulanır ve süt ve olum döneminde bir kere daha sularsanız toplamda 3 kere %100 olarak bir verim kazanmış olursunuz.